Festivalin toplam masrafı bize havaalanına indik. Bilekliklerimizi almaya gidiyoruz. Herkese selam. Bu festivalle ilgili ikinci vlog. Bu videoda uçak biletine ne kadar ödedik, festival bileti ve konaklama vesaire tamamen fiyatlardan bahsedeceğim. Biz uçak biletini Mart ayında aldık. Yani festivale gitmeyi düşünüyorsanız ilk alacağınız şey festival bileti, sonra uçak olmalı. Şu sebeple söylüyorum. Mart ayında altı bin sekiz yüze aldık iki kişi git gel. Biz birkaç ay sonra yine fiyatlara baktık ne kadar zamlanmış diye. Mayıs ayında baktığımız on yedi bindi. Bir iki ay sonra baktığımızda yirmi sekiz binlere kadar iki kişinin git gel fiyatını gördük.
sekize kadar çıktı.
Biz birazdan uçağa bineceğiz. İndikten sonra bizi direkt shuttle alacak. Onu da satın almanız şu açıdan iyi. Sizi havaalanından alıyor, tuttuğunuz otele kadar götürüyor.
Bir yerde.
Aynı şekilde biz dönerken de yine otelin önünden kalkıyor, direkt bizi havaalanına getiriyor. Tekrar merhaba. Şimdi Nikola Tesla havaalanına indik. Bagajları almaya gidiyoruz. Sonra da shuttle'a bineceğiz. Saat kırk dakikamız falan var. Şimdi biraz hızlı yürüyoruz. Acelemiz var. Görüşürüz.
Baksana inşaat var.
Bavullarımızı alıyoruz şimdi. Şimdi arabaya biniyoruz. Ben otobüs bekliyordum. Normal araba geldi.
Sad kad završim ovaj transfer doći ću da vidim za kola.
Može, hvala ti. Može.
Şimdi otele geldik.
Did I forget anything? Good night.
Bye bye. Şimdi odamıza geldik. Şöyle. Şöyle balkonu da var. Burası güzel. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Ben üstümü değiştirdim geldim. Çok sıcaktı. E, pasaportlarımızı aldık. Bilet çıktısını aldık. Şimdi bilekliklerimizi almaya gidiyoruz.
O da bizim otele yaklaşık bir on dakika, belki on iki dakikalık yürüyüş mesafesinde. Yani çevirebiliyorsan kamerayı diğer kısımlara da göster mesela yürüyüş alanı.
Bu arada bugün beş Temmuz Salı. Festival yedi Temmuz başlıyor. Biz bilerek erken geldik. İşlerimizi vesaire halledelim. Şimdi yemek yedik, markete giriyoruz biraz.
Çok kısa bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Geçen sene biz festivale geldiğimiz beş euro ödeyerek böyle bir telefoncudan sim kart alabiliyorsunuz. Benim aldığımda sadece on gigabayt internet vardı. Ama festivalin içerisinde hiç çekmiyordu neredeyse. Bu sene ben şöyle bir şey yaptım. Turkcell kullanıyorum. Türkiye'de kullandığım paketimin aynısını buraya da gelip açtırdım. O şekilde kullanıyorum. Günlük seksen dokuz T L. Biz gelirken bin euro civarı bir harçlık aldık. Bu burası için çok iyi bir para. Fakat bunu söylememin sebebi herhangi bir problem vesaire. Yani ekstra biraz fazla paranızın bulunması açıkçası iyi. Ama normalde iki kişi geliyorsanız dört yüz euro bile sizi çok iyi burada idare edecek. Yani festivalin toplam masrafı bize on beş bin sekiz yüz. Konaklama artı festival bileti artı uçak bileti on beş bin sekiz yüz ödedik. Artı altmış euro shuttle'a para verdik. Bu şekilde size toplam fiyatı söyleyebilirim. Bu videoyu burada şimdilik bitirmek istiyorum. Gitmek isteyen yorumlarda zaten soracağınız soru varsa da seve seve cevaplarım. Yarın festival başlıyor ilk günü. İçeriği kısa kısa göstermeye çalıştım. Hoşçakalın.